Teker teker şey yapmam lazım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar geçen e, bunların yanmadığını söylemiştim videoda. Evet, yanmıyorlar çünkü bunların içinde bakın açıyorum. Açma tuşu varmış. Hiç bakmadık. Direkt koyduk oraya. Şimdi açtım tuşu, tamam mı? Taktım. Şu an kapatınca bakın yanıyor. Zaten yeteri kadar doldu şeyleri. Ama e, biz açmayı unuttuk. Geçen videoda da söylemem iyi oldu. Ben e, hiç şey yapmadım. Dedim herhalde bunlar çalışmıyor. Hatta dedim tarihi geçti falan filan. Ama e, Yusuf abi de videoyu izlemiş. Hemen bana haber verdi arkadaşlar. Ve ben de şimdi e, hepsinin şeylerini tutuyorum. E, tuşlarını açıyorum. Bir de çıkartıyorum, onları sağlamlaştırıyorum. Geçen rüzgar rüzgar esti. Şuradan bir tanesi uçtu. Şimdi buraları hep buraları dolduracağım arkadaşlar. Çok bir tanesi niye çıkmıyor? Gömülmüş buraya plastiği de. Hmm. Yok, çıkmıyor, kırdık onu. Neyse. Dibini kırdık, ondan bir şey olmaz. Yalnız toprak çok sert olduğu için girmiyor arkadaşlar. O yüzden böyle yanıma bir tane şey aldım. Çivi. Ya Escobar! Hayvan oğlu hayvan. Yanıma bir tane çivi aldım. Bu çiviyle onları çakıyorum teker teker. Bakın bu çok iyi bir taktik yani. Şimdi bunu takacağım buraya. Evet, on numara oldu şimdi.
Tamam, buradan uçmaz bu. Tamam. Tamam, inşallah uçmaz. Bunları yaparken şurayı da bir temizleyeyim. Daha geçen geçen temizlemiştim. Ama yağmur yağıyor herhalde bu. Yağmur yağınca yapraklar sararıyor. Arkadaşlar bu arada bu güneş gel çok yok ya. Güneş çok olmadığı için ya ne oluyor size ya? Güneş çok olmadığı için herhalde güneş çok olmadığı için bunların çiçekleri de açmadı ama yavaş yavaş beyazlamaya başladılar. Herhalde açacaklar. Şu otları da kesmem lazım ki yani şu ışığı alsınlar yani. Arkadaşlar akşam nasıl durduğunu artık Recep Bayraktar'dan story atacağım arkadaşlar. Story'den nasıl durduğunu görürsünüz yani. Bunların akşam yanacaklar herhalde inşallah. Ya o içi ya. Arkada otlar var ya. Şuna baksana nasıl büyümüş. Şimdi bir tane de buraya dikeceğim.
Bu da benim çam ağacım. Bakın ne kadar büyüdü ya. Bunu çok seviyorum ya. Bu on numara bir çam ağacı. Eğer burayı böyle yapmasaydık, bakın burayı böyle yapmasaydık, bunları işemekle, diplerini kazımakla mahvetmişler. Ya! Bak! Ya Prada! Bağırtma lan beni! Böyle var ya. Yani arkadaşlar, vallahi ben de çok bağırmak istemiyorum. İnanın e, videoda izlerken güzel olmuyor gerçekten, doğru ama ya şu, bunlar da var ya, bağırmasam ne yaptıklarını görüyorsunuz ya. Yanlışlıkla bir yılan düşsün buraya yani. Bir yılan düşse o zaman görün. Bakın şu iftariler de aralarda bitiyor ya. Dur şunu bir keseyim bir daha. Bu ot da var ya, yani her cinsten büyüyor. Şimdi buğday gibi büyüyor. Bir değişik model büyüyor. Anlamadım yani. Her çeşit büyüyor yani. Köpeklerin sevdiği tarz değil bu. Herhalde bundan sonra köpeklerin sevdiği tarza geçecek. Her değişik modelden oluyor ya. Dur çık oradan. Escobar nasıl bir ses çıkartıyor? Ne yiyor ama? Tahta yemiyor değil mi? Bak! Rırt edeceğim ha! Paris! Bırak sen de onu. Sapık Paris. Şimdi burayı bir süpüreceğim. Evet. Şimdi bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane oluyor. Ay başım karanlık. Gözlerim karanlıkladı. Tamam. Bir tane de buraya koyalım. Evet, kesin.
Tam şuraya koyacağım bir tane. Toprak çok sert olduğu için girmiyor arkadaşlar. Evet, bunu açtık mı? Açmamıştık. Evet. Evet. On numara oldu. Camın güzelliğine bakın ya. Bu biraz büyüse. Eğilip kalkarken başım dönüyor. Ne yapıyorsun lan? İşeme oraları. Bak Pars. O da onu teslim aldı oraya. Bak. Bırak şu pudini. Bırak.
Haç. Al Pars. Al. <laughs> Hemen koştum Mars. Bir şey belki attım oraya. Bella. Ne oluyor oğlum ya? Devamlı big big ses geliyor. Şşş! Lan! Ne yapıyorsun orada? Bırak çocuğu. Yoruldum. Arkadaşlar. Nasıl olmuş? Güzel oldu değil mi? Benim bahçem burası ya. Bahçemi sürekli bakım yapıyorum. Şimdi baksana, alın bakayım. Alın yiyin. Ot. Buraya bakmazsak burası orman olur. Meşe olur burası sonra. Sonra burada daha çok yılan olur. Fareler. Bakın bu da şuradan kopardım bunu arkadaşlar. Şu var ya şunu. Şu hepten bak şuradan göster, şuradan. Şuradan şuradan gel. Şu var ya hutubis olmuştu. Bunu ha bu boz mahvetmişti. Sadece nereleri vardı biliyor musunuz? Sadece bu odunlar vardı. Bakın diş izleri hala var onda. Onu oradan kurtardım, kopardım. Zavallı çiçek. Bu çiçeğin bedduasından bu boz belki de var ya nereye gider belli değil. Sonra çiçeği kurtardım. Şimdi bana dua ediyor. Bakın kendine gelmeye başladı. Gösterdim oğlum bu ağaçlar dallarını. Dallarını gösterdim mi? Şu küçük dallarını.
Yani bunlar bitkidir arkadaşlar. Bu bitkiler de canlı bitkiler. O yüzden bitkileri korumamız gerekiyor. Ben doğa dostu olduğum için. Ah, örümcekler, örümcekler. Şimdi burayı süpüreceğim arkadaşlar. Hiç çimim kalmayacak. Bir de havalı tabanca var ya, o havalı su tabancasıyla bir vuracağım buraya. Tozu da kaldıracağım buradan. Tertemiz. Bu üzüm de babamın üzümü. Onu babam dikti. Onu da orada babam için besliyorum arkadaşlar. Onu da babam için büyütüyorum. Geri kalan her şeyi ben diktim yani. Bunlar da mavi mavi çam mı? Mavi renkli şey ya. Bunlar ladin mi yoksa? Hmm. Evet. Hmm. Bugün öğleden sonra mı buraya ayırdım. Yani e, bu iş keyif işi <laughs> arkadaşlar. Burada bitkilerle uğraşıyorum. Çiçekler var, böcekler de var. Böcekler, hayvanlar. Annemin sesini duyuyor şimdi. Çok. Normalde bak yabancı ses olsa havlamaya başlardı arkadaşlar. Annemi tanıyor şimdi o. Ben e, şunu merak ediyorum. Hazır biraz istirahat edelim. Arkadaşlar şimdi Boss aynı e, diğer köpekler gibi. Yani Al Capone gibi o da ailemiz arada gidiyor geliyor annem babam. Acaba Boss onlara yani aileme nasıl davranacak anneme babama onu merak ediyorum. İnşallah saldırgan olmaz. Saldırgan olacak gibi gözükmüyor. Çünkü onlardan bir şey bekliyor. Bana bir yemek verirler belki. <laughs> O yüzden ama Al Capone'un yemek yemek umurunda değil. Dalayım yeter ki diyor. Ama Boss e, bana yemek verebilirler düşüncesiyle onları seviyor. Pali! Buraya gelmek ister misin? Gel Pali gel. Gel Pali. Gel bakayım Pali gel Pali gel. Gel. Pali gel Pali Pali. Dur Pali dur. Oh Pali. Oh Pali. Nasıl geldi hemen ya? Bu bir Pali ya. Pali seni buraya koyarsan burayı mahvedersin Pali. He? Pali! O Pali Pali ettin beni bir tüy. Yavaş yavaş Pali.
Hadi oraları kırma ha. Şimdi o yılan mılan çıkacak yerden ya. Kucu kucu. Gel gel kucu gel. Gel gel. Gel kucu gel. Gel beni alayım, beni beni gel. Beni gel. Beni beni, beni aşağı. Kucu kucu ısırma beni gel. Gel beni gel beni gel. Beni gel. Beni burnunu tutayım. Beni gel beni. Gel beni gel. Lan boss'a bak boss'a. Boss. Beni gel beni. Aa burada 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 burada. Ya beni. Ya paşka paşka paşka. Baç! Adamım baç. Baç. Hadi baç. Ya dört sen ne yapıyorsun burada? Hey, hey, kırdılar. Lan in aşağı. Anam. Gel gel buraya gel. Aa burada burada burada. Gel gel burada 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 burada. Aa burada burada burada. Gel gel. Burada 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 burada. İn aşağı in aşağı in aşağı. Hayır. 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 Gel. Pa, Pali gel, Pali gel. Pali gel, Pali burada Pali Pali. Pali gel burada. Ay, burada burada. Gel lan buraya. Kırdı. Ay. Aferin ya. Pali bir git Allah'ını seversen ya. Terden mi tutaydı amına? Gel lan buraya Pali. Kırdım bunu bok diye. Lan! Hadi. Sen buraya. İn aşağı. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Pali gel, Pali gel. Ya nereden geldin lan buraya? Ha bunu atladı. Yok ya. Sen de o kadar. Gel buraya, gel buraya. Gel. Bunu atlayamaz oğlum. Kırın, kırın hepsini kırın. Ya buraya gel. Vay, hepsini mahvedin. Çıkın buradan. Bak gidin buradan. Bak gidin buradan, mahvettiniz burayı. Ne yapacağız bunu şimdi? Bak sus korsan sus, beni sinir etme zaten, bak burada mahvoldu benim odunum şeyim. Ben bunu ne yapacağımı biliyorum. Bunu gene de ona sokacağız. Bir şekilde. Bir şekilde olacak mı yani? Nasıl avradını ya?
Bizim var ya yapacağınız işe tüküreyim. Ha bunu nasıl kırdınız ya? Hı. Tamam böyle dursun ya. Emaneten dursun yani, ne yapayım. Biz üzerimize düşeni yaptık arkadaşlar. Bir tane de buraya çakacağız, tamam. Gülümü de gülümü mü düşürdüler ya? Bak ya, bak ya. Sana gülüm demem, gülüm ömrü az olur ya. Baksana ya. Abi birkaç tane daha aç da tanelan mı açıyorsun sen de? Gül bitti ya. Tamam. Burayı böyle yaptık. Arkadaşlar şunu da çakacağız buraya, tamam mı? Onu da tam şunun altına çakacağım ki benim ağacımı ışıklandırsın. Şey gibi olsun, hani parklarda var ya, park ve bahçeler. Aynı onun gibi olsun. Eğer şey olursa. Ya biz onun altını açtık mı ya? Açtık onu herhalde değil mi? Bunu da açalım da bari yanlış olmasın. Oğlum bunlar nasıl çıkıyorlar hemen ya? Bak yanıyor bak. E bu açıkmış. Ha bunu açtım ya, tamam. Bunu açmıştım zaten. Bunu da tam şunun altını bir yapayım. Al Pali. Pali! Tamam. Bunun işi tamamdır. Ha bu gülü gördünüz mü ne oldu ya? Gülün yaprakları böyle yerine dursun. Güzel oldu.
Ay, hepten bitti gül. Yani iyi ki bir gül açtın ha. İşte gülün güzelliği bu kadar. Tamamdır. Şimdi şunu da hemen oraya çakayım arkadaşlar videoyu. Şimdi bir elime vursam var ya. Ha buradan yine bir ses var. Nedir o arkama? Hı. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kapatacağız ama buraya bir daha çıkmayacaksınız oğlum siz. Buraya çıktınız, şeyi kırdınız. Sen şimdi o videoyu kapat, bana fırçayı getir, buraya bir güzel süpüreyim. Sonra yeri süpürelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.